Doğum günü çiçeğimi kuruttum. İhtiyacımız olan şey makas. Annem bu makası bunun için kullandığımı görse beni keser. Şimdi her renkten bir tane, iki tane olacak şekilde keseceğim. Bu arada buketi açıp kurutmak önemli. Çünkü diğer türlü buket olarak kaldığında küfleniyor. Mesela. Burayı batırdım yalnız. Bunları böyle küçük bir buket haline getiriyorum. Böyle buket haline getirdikten sonra bu çiçek buketinin kendi bağlama kurdelesiydi. Bununla beraber de bunu böyle bağlıyoruz. Ve minik bir buketimiz oluyor. Doğum günü çiçeğinden hatıra olarak benim de kalacak. Şöyle bir kağıda ihtiyacımız var. Alınma tarihini ve niçin alındığını yazıyorum. Gerçekten bunları bu makasla yaptığımı <laughs> görse beni mahveder. Ve bir tur daha bağladıktan sonra buketimiz tamamlanıyor. Tarihiyle, saatiyle, günüyle, anısıyla, hatırasıyla bizimle. Yani günün sonunda bunlar böyle kocaman bir buket yapıyor. Çok tatlı değil mi ama ya? Kuzuluk kavanoza koyuyorum ama bunlar artık sığmayacak herhalde buna. Yeni bir çözüm bulmak gerekiyor. Şeyi de seviyorum bu arada. Hani çiçekleri pres edip çerçeve olarak saklıyorlar. Onu da seviyorum ama ben böyle başladığım için pres etme şansım yok. Bunlar artık taş gibi oldu kuruduktan sonra. Yani böyle saklıyorum. Bu kadar da bitti.